Evet, açıkçası bu incelemeyi yazarken nereden başlayacağım bilmiyorum. Anomaly Agent'ı bitireli daha saatler oldu. Oyunu tek seferde oturup 4 saatte bitirdim. Ve söyleyebiliyorum ki bu oyun gerçekten güzel. Bu arada oyunun 4 saatlik bir kaydını aldım. Bu yüzden eğer video güzel bir ilgi toplarsa hikayeli anlatım yapabilirim. Neyse, şimdi az önce söylediğim bu oyun gerçekten güzel lafının altını doldurmam lazım. Hikaye. Öncelikle hikayeden başlayalım. Bu arada burada bayağı bir spoiler olacak. Yani spoilerdan hoşlanmıyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Aslında metni yazarken düşünün de hadi ufak bir hikayeli anlatımla başlayalım. Bu arada oyun 4 bölümde de oluşuyor. Ben burada sadece demoda da gösterilen birinci bölümün başlarını anlatacağım. Yani Gravity Anomaly. Oyun bizi bir koridorda başlatıyor. Hemen ardından oyunun boyunca şef olarak bize eşlik edecek olan karakterimiz şef arayıp hedefe ulaşabildin mi diye soruyor. Ve bize oyuna etkisi olmayan bir diyalog seçeneği soruyor. Zaten oyunda diyalog seçenekleri oyunun başlarında çok bir şeyi etkilemiyor. Çoğu kişinin gördüğü başlangıç aynıdır büyük ihtimalle. Neyse, iki diyalogdan rastgele birini seçip oyuna devam ediyorum. Zaten biraz ileride oyun ilk düşmanları karşıma çıkartıyor. Ve ben de onlara güzel bir dille neden karşıma durmamaları gerektiğini anlatıyorum. Gerçi katanası şöyle. Ardından farklı bir koridora gidiyoruz ve burada bazı şeyleri anlamaya başlıyoruz. Şu anda bir tiyatro gösterisi gibi bir etkinliğin alanındayız ve aradığımız anomali de bu alanda. Biraz ardındansa oyun Gravity Anomaly'yi gösteriyor. Ve ben buralarda <laughs> biraz zorlandığım için, çünkü kullandığım kol bir DualShock 4 ve PS5 ve PS4'e çıkmayan bir oyun olduğu için Anomaly Agent, Steam'in otomatik kol çevirisi var. Onu kullandım ve açıkçası biraz sıkıntı oldu. Tabi Xbox kolunuz varsa ya da klavyeden oynuyorsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Ardından biraz adam dövüyoruz, biraz daha dövüyoruz ve biraz daha dövüyoruz ve biraz daha. Sonrasında birazcık zor bir boss fight'la karşılaşıyoruz. Bu işte Anomaly Gravity. Ters söyledim lan, Gravity Anomaly. Biraz zor bir boss fight. Gerçekten biraz zor bir boss fight. Oyunu ben açıkçası buralarda kolaya alıp oynadım yani. Tabii ben beceriksiz bir oyuncu olduğum için. Neyse, ardından geldikten sonra T-Day'in, yani çalıştığımız şirketin merkezine gidiyoruz. Yeteneklerimizi upgrade ediyoruz falan. Tabii ben çok size anlattım buraya kadar. Ve çok az anlattım. Buraya kadar olan kısımda daha oyunun ana mekanikleri bile açılmadı, öyle diyeyim size. Sopayı falan almadık, çantayı almadık falan. Ama şimdilik oyunun ana mantığını anlamanız için bu yeterli.
Genel oyun tasarımı. Evet, geldik genel oyun tasarımına. Siz oyun tasarımı deyince hemen grafikler, resimler falan sansanız da ben genel oyun tasarımından bahsediyorum. Yani oyunun zorluğu, bölüm tasarımları, karakterler gibi oyunun geneli. Öncelikle oyunun zorluğunu tam ayarlanmış olarak buldum. Yani ben her ne kadar kötü bir oyuncu olsam da arkadaşlarımın ve oyunu deneyen diğer insanların yorumlarına baktığımda oyunun zorluğu gerçekten tam ayarında. Ki ben de sonradan düşündüğümde aslında oyunu kolay da bitirmeme gerek yoktu. Yani normal zorlukla da bitirebilirdim. Ki bunu başarmak zor bir şeydir. Örneğin Dead Cells örneği var. Dead Cells'te 2D bir aksiyon oyunu. Tabii roguelike bir oyun. Ama ortak yanı şu: Dead Cells oyunun zorluğunu ayarlayamadan çıktı. Ve yapımcılar aylar boyunca yayınladıkları güncellemelerde Dead Cells'in zorluğunu dengelemeye çalıştılar. Yani bu zor bir iştir bu ve Anomaly Agent bunu başarmış. Gerçekten takdir edilesi. Şimdi geldik bölüm tasarımlarına. Aslında ne yalan söyleyeyim, benim gibi biri için bu tarz incelemeler yazmak hala garip ve nasıl yazacağım bilmiyorum. Ama kısa bir şekilde anlatmam gerekirse oyunun bölüm tasarımları gayet güzel olmuş ve oyun gerçekten tüm mekaniklerini bölümlerde kullandırtıyor. Örneğin burada bir kapı var ve bunu açmam lazım ki devam edebileyim. Bütün taşları deniyorum. Aha da bunlar da taşlar mı? Bütün tuşları deniyorum. Aha da bunlar da tuşlar. Bunları bumerangıma atarak aktifleştiriyorum. Deniyorum deniyorum, olmuyor. Sonrasında hatırlıyorum ki ben az önce bumerangıma elektrik özelliği kazanmıştım. Hemen onunla kapıyı açıp ilerliyorum. Normalde bu diğer oyunlarda can sıkıcı olabilir. Ben istediğim şekilde oynamak istiyorum diyebilirsin. Sal beni diyebilirsin. Ama Anomaly Agent bunu gerçekten can sıkmayacak bir şekilde yapıyor ve tadında yapıyor bence. Evet, geldik karakterlere. Karakterlerin üzerinde çok durmayacağım çünkü duramam da zaten. Çünkü açık konuşayım, oyunda karakterler pek sizi çekmiyor. En azından beni çekmedi. Çünkü Katana Zero'da da olduğu gibi hikaye burada oyunun ana odağı değil tabi. Katana Zero kadar da alakasız değil aslında hikayeyle ama yani hikayeyle oyun bir ayrılıyor yani. Oyunun ana amacı hikaye değil. Onu anlıyorsunuz oyun oynarken. Ama Katana Zero'daki kadar da alakasız değil. Arasına tatlı bir yer tutturmuşlar. Bu yüzden de oyun oynarken karakterlere pek dikkat etmiyorsunuz. En azından ben etmedim. Evet, Anomaly Agent benim için böyle bir oyun. Genel puanlamamı soracak olursanız 10 üzerinden 9. Ben bu oyunu gerçekten sevdim. Zaten tek oturuşta 4 saatte bitirdim. Hatta büyük ihtimalle New Game Plus ile tekrar oynayacağım. PewPew Games ekibini tebrik ediyorum. İyi günler, iyi geceler, tünaydın, günaydın. Artık ne zaman izliyorsanız konuşamadım. Görüşürüz.